Bir zamanlar kuşlar ve insanlar arasında görünmeyen bir duvar vardı. Bu duvar kuşların uçabildiği gökyüzünü ve insanların toprağına basabildiği dünyayı birbirinden ayırıyordu. İnsanlar her zaman gökyüzüne bakar, orada özgürce süzülen kuşları izlerdi. Kuşlarsa dünyadaki her şeyin ve her şeyin ötesine geçebilme arzusu taşırdı. Bir gün genç bir kuş olan Ceylan uçarken bir fırtınaya kapıldı. Rüzgar onu o kadar savurdu ki en son büyük bir şehre düştü. Bu hiç beklemediği bir yerdi. Burası kuşların genellikle hiç uğramadığı, insanlar tarafından yaşanılan bir yerdi. Şehirde Ceylan'ın düşüşünü gören bir adam hemen ona yardımcı oldu. "Yaralı mısın?" diye sordu adam dikkatlice kuşu eline alarak. Ceylan başını salladı ve titreyerek "Sadece biraz yorgunum." dedi. Adam Ceylan'ı kendi evine götürdü. Ceylan bir süre orada dinlendi ve adamla dost oldu. Ancak şehri ve insanları görmek Ceylan'ı oldukça şaşırtmıştı. İnsanlar daima bir şeyler yapıyor, koşturuyor ve bir yerlere gitmeye çalışıyordu. Kuşlar gibi özgürce uçamıyorlardı. O zaman Ceylan bir soruyu sormaya karar verdi. "Sen neden uçmuyorsun? Neden gökyüzüne kanat açmıyorsun?" Adam gülümsedi. "Benim de kanatlarım var ama onları görmeyi unuttum. Her şeyimle buradayım. Burada yapmam gereken bir şey var. Belki de özgürlük her zaman uçmakta değil, bulunduğun yerde kalıp varlığını kabul edebilmek."